Yalnız Ece nereden buldun bu şarkıyı? Helal olsun.
Bana bunu bir magazin sayfası attı. Benim sayfamı koymuş.
Bacım çatla matla bir şeyler dedik.
Ay.
Kime dedik, ne dedik?
Galiba taze magazin koymuş bunu. Bir de şarkıyı da bunu koymuş. Yarın bununla açın dedi. Valla bir iki gün sonra açtık. Çok güzel sözler.
Güzel güzel sözleri çok güzel.
Niye oynamıyorsun sen?
Ben beceremiyorum.
Bence beceriyor da becermiyor gibi
Ben
Vallahi beceremiyorum.
davranıyorsun.
Yok şaka
ne diyorum?
Yok.
yapmıyorum, beceremiyorum.
Yazın kulüplerde oyna oyna, bize gelince böyle işte.
Evet.
Neyse, canın sağ olsun.
Olacak şey değil Mehmet.
Teşekkür ederim.
Bence sen bir gün kalkacaksın ayağa, dans edeceksin. O enerjiyi görüyorum.
Bugün seninle uğraşmak istiyorum Mehmet ya.
Hadi çok şanslısın.
Korkuyorum, uğraşma benimle.
<laughs> Mehmet bugün çok şanslısın.
<laughs> Benimle uğraşma vallahi.
Günaydın, hoş geldiniz.
Mehmet sen benimle uğraş, ben seninle uğraşayım, olur mu?
Öyle yapacağız artık, başka türlü yok. Olmuyor.
<laughs> Peki.
Ekranlarını şu an açanlar az önce 9-8'lik bir şarkıyla güne merhaba dedik. Ece'nin seçimiydi. Mesajlar ne oldu?
Şey diyor Yaşar, Mehmet'in istediği bir şarkı varsa Ağır abi çalabiliriz. O şeyse ya Godfather falan bir şeyler.
Yok yok, benim de şöyle şey.
Ha?
Evde ne dinliyorsun sen?
Na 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 na.
Evde ne dinliyorsun? Allah aşkına söyle.
Ben Linkin Park dinliyorum sadece. Rock dinliyorum yani. Rock benim tarzım.
Anladım.
Ne diyeyim şimdi yani, öyle bir sorunuz ki.
Tamam, güzel.
Rock and roll çalarız birazdan.
Ben de rock dinliyorum. Ben de çok dinliyorum. Ben 9-8'lik.
Ya ciddi ciddi Linkin Park hayranıyım ben.
Gerçekten.
Devamlı evde o açıktır. Hep onu dinlerim.
Ne kadar güzel.
Romantik zamanlarda?
O durumları çok yaşamadım. <laughs> O durumdan bir şey diyemeyeceğim.
Ha, neyse. Bugün aşk haberlerimiz var.
Evet. Aa, Cem Yılmaz'a gittik. Onunla ilgili dedikodular var.
Aa, ben çok merak ediyorum. Neler var.
Çok eğlendik.
Ay.
Yeni oyun mu?
Ya evet, yani zaten adam kendini sürekli yeniliyor ama espriler, yeni katılanlar var.
Değil. Bak.
Bir sürü vardı.
O kadar eğlenceliydi ki.
Çok.
Allah Allah.
Biz bir de saat 9'da bak kaç saatlik uykuyla duruyoruz? 4-5 saatlik falan uykuyla duruyoruz.
Evet, 4 saat.
Ama o kadar enerji verdi ki bütün salona.
Kaç saat sürdü?
Bak 3 saate yakın, 2,5-3 saate yakın.
9'da başladı, 11.30'da bitti.
11,5, 2,5 saat.
Çok güzeldi. Mutlaka gidin.
İnanılmaz.
O kadar gülmeye ihtiyacımız var ki bize çok iyi geldi enerjimiz. O yüzden bugün program da bence çok keyifli geçecek. Tekrar günaydın.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Günaydın.
Cem Yılmaz'ın yanına da gittik tabii de neler konuştuk onu birazdan söyleyeceğiz.
Evet.
Birazdan açıklayacağız bakalım.
Kimseyi gördünüz mü?
Kardeşi oradaydı. Tolga Çevik'in de eşi.
Eşi, yeğenleri de oradaymış.
Evet.
Yeğenleri de oradaydı.
Kulis paylaşımını gördüm.
Evet.
Belediye başkanlarımız vardı, değil mi?
Üsküdar ve Kadıköy sanıyorum.
Üsküdar ve Kadıköy. Ondan sonra ama o kadar komik espriler vardı ki inanılmaz yani. Hatta bir iki tanesini söyleyeceğim yayında.
Ay evet, o nafakayla, bak dayanamayıp konuşuyoruz yine ama nafakayla ilgili olan da yemin ediyorum bak ayaklarımı yere vurarak
Nafaka.
Ama şey var. Şimdi bak, hiçbir şey bilmeden söylüyorum.
güldüm.
Nafaka esprisini bilmeden. İlk espri herhalde eski eşine cevap verdi. Bir yarışma programına katılmıştı ya. İlginç bir espri yapılmış, soru sorulmuştu.
Hı.
Nafaka esprisi herhalde onun üzerine gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Yok o değil.
Yok, onun üzerine
O değil başka.
O değil.
yapmıştır diyorum.
Ha, evet tamam.
He, evet.
O öyle bir şey değil. O da çok komikti bu arada. Ama inanılmaz eğlenceliydi. Bu arada 3 Aralık'ta tekrar gösteri var. Gitmek isteyenler <laughs> biz yine yani biz geldik.
Biz tekrar mı gidelim? En önde yine.
<laughs> İnanılmaz.
Falan çok çok keyifli.
Bir de Bostancı Gösteri Merkezi, dün de seninle konuştuk ya, çok yakınsın ve hani böyle o duyguyu çok içinde hissediyorsun.
Birebir temastasın.
Tabii ki çok güzel salonlarımız var ama 2500 kişilik Çok ayrı bir salon.
Bostancı Gösteri Merkezi ayrı bir yer. Onun bir de çok geçmişi, mazisi var ya
Evet.
E tabii tabii.
hepimizde. Ayrı bir güzelliği vardı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bütün orada yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Evet. İlerleyen dakikalarda da artık kulisi anlatırız.
Evet, anlatın.
Oyundan da biraz böyle ipuçlarını veririz. Nasıl olsa Cem uyuyormuş, Cem Yılmaz söyledi ya.
Veririz. 12'ye kadar uyuyor.
<laughs> 12'ye kadar uyuyormuş.
Evet.
Anlatacağız her şeyi biz. Peki şimdi hem kadınlar hem erkekler için güzel bir haberle başlıyoruz. En son ne zaman çiçek aldın Mehmet? Merak ettim.
Hedef ben miyim? Nurtuğ?
Hayır merak ettim. Ne var? Ne var? En son ne zaman çiçek? Kendine de almış olabilirsin.
Yok, kendim almadım da. Bir 20 gün önce falan almıştım.
Oo.
Anneme almıştım.
Tamam, güzel işte bak. Uzun zamandır çiçek almadıysanız buradan bir tane ücretsiz alabilirsiniz. Isparta'da bir çiçekçiden geldi bu paylaşım. Yani hem kadınlara yönelik diye düşünenler oldu hem erkeklere yönelik diye. Kadınlar uzun zamandır eğer kimseden çiçek almıyorsanız koşun bir tane alın diye. Erkeklere de hani yetişemiyorsanız buradan bir tane alın gidip sevdiğinize verin diye. Çiçek verin de ki sen sevmiyorsun.
Ay ben sevmiyorum.
<laughs> Ben çok, bana alın.
Bana çiçek almayın.
Ay çok güzel.
Vallahi soluyor gidiyor ya. O yüzden istemiyorum.
Solsun, ne var?
Ay, hayatım günah ya. Çiçek dalında güzeldir diye sosyal bir mesaj vereyim.
<laughs> Ay, çiçek güzeldir ya. Çiçek, ben böyle seni düşünüyorumun başka bir versiyonu olarak.
Çok anlamlıdır.
Evet.
Yok ya, bana gelmiyor.
Bence büyük bir anlam taşır.
Bana hiçbir anlamı yok.
Sevgiye, saygıya dair.
Hiçbir zaman mı sevmedin sen?
Hiçbir zaman çiçek şeyi olmadım. Hani orkide falan bize veriyor. Ya şeyleri çok seviyorum. Yeni yayın döneminde TV8'den gelen çiçekleri seviyorum. Ama <laughs> onlar çok güzel.
Onlar çok güzel aranjmanlar.
Ama onun dışında yani bir sevgiliden çok...
Çok güzel. Sen ne kadar sıcaksın var ya, vücut ısın şu an maşallah. Alev alev, ateş ateş.
Evet, çok tehlikeli değil miyim?
<laughs> Şu an bilmiyorum neler olur.
Ne söyleyeceğim belli değil.
<laughs>
<laughs> Yani Bülent Şakrak'la ilgili bir haberim var. Feraye Hanım, ilerleyen dakikalarda sizle paylaşmak isterim. Enteresan bir haber.
Ama böyle yapıyorsun bak, sonra da ben soruyorum ne oldu diye.
Az sonra. Sonra da.
Toplantıda da birkaç tane bilgisi var. Böyle dedim ki Ece çatlarım lütfen bir anlat dedim. Neyse
Ama
Bekle.
netleşsin ondan sonra.
onun olayı o ama.
Az sonra.
Biraz şey, gel gel olsun.
Evet. Evet.
Gel gel gel, bekleyin sevgili seyircilerim.
Gel gel Ben de mesela Hadiseyle Simge'yle alakalı bir şey var bende.
Oo.
Ha.
Rakipler mi diyeyim, birlikteler mi, hareket ediyorlar.
Hadiseyle Simge.
Bir yarış mı halinde mi ne diyeyim, ona bakacağız ileride.
Oo, dur bakalım.
Kim kazanır o zaman? Göreceğiz, göreceğiz.
Göreceğiz zaman.
Ben net bence bu konunun kazananı. Kazanan belli. <laughs> Yani neyse sustum.
İkinci kim <laughs> falan diyorsun.
Bakalım, bilmiyorum, ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Bengü ile devam edelim madem.
Edelim.
Maskülen bir tarzda sosyal medyada bir fotoğraf paylaştı. Arkadaşlarımız ekrana getirirlerse onun üzerine konuşalım. Bengü son zamanlarda bayağı konsere gidiyor. Vallahi boşanmak yaradı diyeceğim, üzgünüm.
Bengü bir de vallahi kızma, evet yaradı.
Evet yaradı.
Peki.
Aa, çok beğendim.
Çok güzel olmuş. Bayağı iyi olmuş.
Yalnız o gömleğin aynısı bende var ve ben yarın onu giyecektim. Allah'ım!
Kravatlı mı?
Evet, Bengü beni pişti yaptı.
Ne? Dünya ünlü bir marka mı?
Hayır ya, benim giydiğim marka M.
S, M, A.
M. Tabii.
Ha.
Takım da o. Ceket, pantolon. Ben onun şort eteklisini aldım.
Ha, dün giydiğin markadan. Tamam.
Evet.
Şeydeki.
Ya Bengü, ben önce giyecektim.
Anladım. Çok güzelmiş.
Ama böyle olmaz ki.
Vallahi şu an
<laughs>
Bak çok beğendim.
çok yakışmış sana.
Çok havalı olmuş.
Olmaz ama benden evvel bir insan haber verir arkadaşım.
Çok beğendim.
Der ki
Bence bir
Ondan önce de...
o şey yok, Olcay diyor ki kravat olmamıştı.
şey olmaz kahve ile görünmeniz.
O şey gömlekle takım o Olcaycığım, ikisini birlikte alıyorsun, ayrı ayrı almıyorsun.
Gömlekle ceket ayrı alamıyor musun ya?
Ama bunu ilk şeyde
Yok,
Alıyorsundur.
görmedik mi?
ikisi takım.
Sahnede ilk bunu şey giymemişti bu tarz.
Kim?
Ceketsiz ama Gülşen giymişti ya, konuşmuştuk.
Ceketsiz.
Ceket geçen haftalarda konuşmuştuk ya.
Ha, ceketli takımla çıktı evet.
Çıkmıştı ya.
Bu sene böyle crop gömlek. Kalk ayağa da görsün Ece herkes.
Bu ya şu buradaki bu arada aynı marka.
Gömlek bak, gömlek kısa.
Ben şu an şeye taktım sevgili seyircim. Şort etek, o yüzden rahat ediyorum. Normal ben etekle rahat edemiyorum, biliyorsun beni.
Evet, aynen.
Dün hatta Cem Yılmaz'a gittiğimizde hayatım bunun şort etek olduğu belli oluyor değil mi diyorum. Belli oluyor, belli oluyor dedi.
Ama yani etekse etek.
Sinirlendi artık.
Yakışıyor mu yakışıyor. Ben yani artık onlara takılma.
Ben şort etek mesela çok rahat ediyorum.
Evet.
Bir hani erkek karşısında da otururken falan eteğini şöyle şöyle yapmaktansa giyip rahat.
Tabii.
Bunun da ben işte bu gömleği giyecektim yarın. Artık size bir haberiniz olsun. Altına da şort etek giyeceğim. Aynı renk.
Yalnız şey de çok iyiymiş.
Aynısını.
Takıları da yüzükleri falan, bileklikler falan iyiymiş.
Takılar güzel.
O küpe artık biraz eskidi ama demode oldu biraz.
Kula demode o demode.
Herkeste var çünkü.
Onun bir de çok replikası çıktı. İlk böyle dünyaca ünlü bir... Aynen evet erkek olarak geriden geliyoruz dedi, haklı. Şöyle o markanın o kadar çok replikası çıktı ki normalde pahalı bir küpeydi. İlk çıktığında herkeste.
Gümüş 20-30 bin lira civarında bir küpe ama büyüğü biraz daha fazla galiba.
Gümüş. Evet. Pahalı 50-60.
Evet, şu an bir de arttı ya euro, euroya göre de sürekli zam yapıyorlar. Buna en çok Hande de takardı, Erçel de mesela. Hem de gece yani mesela düğüne gidiyorlar Hakan'la. Onunla düğüne gittiğinde mesela sadece o küpeyi takar, çok da güzel olurdu ama artık modası kalmadı çok.
Evet. Bitti. Evet maalesef. O yüzden bu tarz ürünleri <laughs> bende de var.
Deyip yarın takacağım. <laughs> Aklıma geldi.
Replikası. <laughs> Bu arada dudaklarında bir şey var mı diye hani özellikle konuşuluyor ama yok. Bazen ruju dışarıdan sürdüğünüz zaman dudağınız daha büyük görünüyor. Bizde de aynı hileleri kullanıyoruz. Ben çok beğendim bu kıyafetini de mantığında. Yok sadece duruşundan bence Olcaycığım.
Rejinin kararı yaptırmış dudağını. Siz bence de yaptırmış.
Bence değil. Yok. Duruşundan. Bence duruşundan.
Ben çok anlamadım ama bana da yaptırmış gibi geldi.
Ben duruşundan zannediyorum.
Bir hareket var. Bir hareket, bir dokunuş var.
Sanki yani ben yapmayayım Ece, sen bir yapsana şöyle hafif yapınca çıkıyor ya bak şöyle. Heh. Öyle yapınca çıkıyor bak.
Bakayım.
Bak fotoğrafa bak öyle.
Bence öyle.
Yok yok
Yok bence
Bence yok.
yaptırmış. Yaptırmış.
yaptırmış bence.
Yaptırdıysa zaten söyler. Ama tarzını çok beğendim.
Nurtuğba.
Bir fotoğraf daha geliyormuş Bengü'den. Bakalım. Tamam.
Yani Bengücüm zaten Bengü diyor ya küçük dokunuşlar var diyor. Bu küçük dokunuşların ne kadar dokunuş olduğunu bilemiyor. Evet yaptırmış hayatım.
He, tam burada belli.
Net. Net yaptırmış.
Net.
Burada alt dudakta belli. Az önce anlamamıştım.
Evet.
Burada alt dudakta belli. Zencefil içiyormuş bak. Rejim mi yapıyor yine acaba Bengü? Çok zayıfladı. Yine hala devam mı detoks suları?
Yapsın yapsın. Bir ara çok kilo almıştı. Sonra hatta biz burada fotoğraflarını paylaşmıştık. Bayağı kilolu görünüyordu. Ben de söylemiştim ya yok onunla karşılaştım bu kadar kilolu değil diye. Şu an güzel kilo veriyor bence Bengü. Versin de yakışıyor. Sahnede zayıf olması gerekiyor.
Öyle.
Yani çok kilolu da olmayacaksın, çok zayıf da değil mi?
Yok yok sahne çok şey olmuyor ya.
Bir tek Gülşen taşıyor o çok zayıflığı bence.
Bu da fazla zayıf gibi geliyor bana.
O da çok zayıf.
Bence ben mesela Gülşen'in vücudu çok güzel.
Çok güzel.
Kıskanıyorsunuz gibi düşünmeyin. Ben ama kadında biraz böyle et but seviyorum. <laughs> Yani biraz hat olması lazım. Bence öyle. Yani herkesin kendi fikri. Bengü'nün saçı çok hızlı uzamadı mı, kaynak mı?
Daha kadınsı.
Bengü, dur bakayım.
Bir fotoğrafı sanki böyle çok hızlı uzadı gibi geliyor bana.
Tekrar bir göstersenize.
Öyle mi?
Biz de amma çok fotoğraf istiyoruz.
Bilmiyorum. Bakayım.
Evet belki ek de olabilir ama kaynak aynı kuaföre gidiyorduk.
Ekek galiba. Makyajı da güzel olmuş. Kim yaptıysa çok güzel olmuş.
Orada evet.
Beğendim.
Birazcık face up var ama güzel yakışmış yani. Az dokunuşlar güzel oluyor filtrede de.
Aynen beğendik. Ben 9 puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun?
Ben kıyamıyorum 10 puan veriyorum.
Vay be arkadaş attı. Sen?
10. <laughs> Ben ne diyeyim ya.
Oh tamam. Bir puan kıran ben.
Tarzı çok güzel çünkü.
Çok kibarsınız.
Ben çok beğendim. Çok beğendim ama tarzını ya.
Çok kibarsınız beyefendi.
Çok beğendik. Peki.
Evet.
İlerleyen dakikalarda da doğum, hatta şu an verelim aynen yeri gelmişken, biliyorsunuz bir süre önce eşiyle boşandılar ve çocukları var. Çocuklarının doğum günlerini ayrı ayrı kutluyorlar. Biz bunu biraz hani toplantıda da tartıştık. Ne kadar doğru ne kadar yanlış diye.
Evet.
Anne ayrı pasta kesiyor, baba ayrı pasta kesiyor. En son eski eşi Selim Bey, soyadı neydi? Selim Bey Sarı.
Selim Selimoğlu mu?
Selim Sarı.
Selim Selim o.
Selim Selimoğlu.
O attım tuttu.
Ben de Sarı'yı nereden uydurdum onu bilmiyorum.
Sen de dedin Ece ilk defa bildi.
<laughs> Evet.
<laughs> Kesin.
Yanlıştır kesin deyip onay aldım.
<laughs> Sağ ol. Bana güvenin için. Ay canım partnerim.
<laughs> Sana güvenim sonsuz.
<laughs>
Fotoğraf bu. Yani beraber pasta kesiyorlar doğum günü. Ayrı ayrı kutlamalarını daha önce hani eleştirmiştik ama ne diyorsunuz?
Burası aynı bu arada lokasyon.
Ama ben pardon ben şunu söyleyecektim. En son Ece konuşmuştun ya, hatırlar mısın? Anlatıldığı gibi söylendiği gibi aramızda kötü bir şey yok deniyordu. Ayrılık sebebi ama bu öyle değil.
Öyle dedi.
Bu görüntü o değil ama.
Evet hayatım aynen.
Bu görüntü o değil.
Ben mesela
Bizim duyduğumuz ilk dedikodular bana daha güçlü doğruymuş gibi geldi.
bana da öyle geliyor da Bengü kuaförde beni yakaladığı gibi dedi ki bizim dedi aramız kötü değil.
Sen konuşmuştun gerçi de yok demişti.
Selim çok iyi bir baba.
Sadece Yalova'da mıydı neydi iş yeri?
Yalova'da gidip geliyordu devamlı.
İş yeri çok uzak ve aramızda mesafeler girdi dedi. Ben bunu söyledim, altımıza böyle Ece ne kadar polyanasın, Ece saf mısın falan filan gibi.
Üzüm üzüme baka baka kararıyor.
Hatta biz de farklı farklı şeyler konuşmuştuk bu masada.
Bana evet, senle konuşmuştuk bazı borçları vesaire.
Konuştuk. Ama bak bu görüntü ne demekmiş?
Bak burası bu arada ben aynı sitedeyim ya, oradan mekanı biliyorum. Hepimizin çocuklarının hatta geçen sene Instagram'a bakın, Eymen'in doğum günü kutladığım yer. M ile başlayan bir pizza aslında, İtalyan restoranı ve Bengü orada oturuyor.
Pizzacı.
Selim de muhtemelen çocuklarına yakın olmak amacıyla bence oralarda oturuyor olabilir.
Aynı sitede.
Ay atıyorum şu an veya hani onu attım veya evden aldı Bengü'den çocukları, orada bir kutlama yaptı.
Ya sessiz. Anladım.
Evden aldıysa Bengü nerede diye sorasın geliyor.
Yani haliyle.
Bengü konserdeyse okey, o pozları paylaşmak için gittiği bir yer olabilir. Ama ayrı kutlamaları tabii ki soru işareti.
Bence yani ne olursa olsun beraber olmalılar her halükarda. Yani kavga bile olsa, affedersin kötü bile olsun.
Ben bile beraber kutluyorum, düşün.
Sen ki neler yaşadın, bir dava yaşadın, süreci vardı biz yaşadığınız.
Ben. Ya şey gibi Seda Sayan'la Gülben Ergen neler yaşadım ben.
Sen ki dava süreci yaşarken hem de eski eşinde.
Tabii bana velayet davası falan açmıştı.
Onun üzerine siz bir araya gelmiştiniz.
Evet düşün.
Ekrandaki fotoğrafta kızının Zeynep'in doğum gününde yine Selim Bey yok.
Tek başına.
Şöyle karı kocalıktan evet ayrılıyorsunuz ama anne babalık devam ederken ki Bengü'nün hassas bir anne olduğunu düşünüyorum.
Bitmez.
Hassas bir anne olmasına karşın eğer eşiyle birlikte kutlamaya dahi gitmiyorsa herhangi bir nedenden orada büyük sorunlar olabileceği ihtimalinin fazlalaştığını düşünüyorum ben.
Peki sesli düşünüyorum.
Ha.
Selim'in sevgilisi var. Tamam mı?
Evet.
Selim Bey'in, tanımıyorum Selim Bey'i.
Senin bir sevgilisi var, evet.
Ha.
Diyelim ki var.
Güzel söyledin. Sevgilisi var, evet.
Diyelim ki var.
Sevgilisi var ve sevgilisi gıcık bu konularda. Diyor ki aynı yerde kutlamanızı istemiyorum. Çocuklarındır tabii ki kutla ama ayrı ayrı kutla diye sorumsuzca çocukları düşünmeden bir şey söylemiş olabilir mi? Baskı olabilir mi?
Bak onu ben şimdi bir erkek olarak öyle onu yerine koyayım kendimi. Ne olursa olsun istediği kadar söylesin yine olmaz. Olmaz o iş.
Bazı erkekler, bazı erkekler,
Olmaz abi. Ya o bazı erkekler de yani bazı erkeksi duygularını bu yönde, hani erkeksi duygularını başka yerlerde göstereceğini şu tarz durumlarda göstermeliler.
bazı erkekler. Ben mesela çocuk olsam ayrı ayrı kutlamayı isterim. Neden? Oradan da ayrı hediyeler alacağım.
Ayrı hediye, oradan ayrı hediye.
<laughs> Oradan da ayrı hediyeler alacağım.
Senin bakış açın çok iyi biliyor musun?
<laughs> Ben çocuk olsam isterim.
<laughs> Çocuk ister de ayrı harçlık, ayrı hediye falan.
Ama evet, ama tabii ki espri bir yana anne ve babanın çocukların doğum günü çünkü özel bir gün.
Bir arada olması lazım.
Tabii.
Zaten belirli bir yaştan sonra ne bizi takacaklar ne şey, kendileri gidecekler. Ya hatta anne baba gelme sakın beni rezil etme falan.
Gelmeyin. Ama şöyle hemcinslerimizin bazıları, yani şimdi hani kendimize de iğneyi batıralım.
Özellikle söyleyecekler.
Asla kabul etmiyorlar. Önceki eşten olan çocuklarla bir araya gelmeyi seviyor. Onlara güzel ablalık yapıyor.
Ha, belki Bengü istemiyor olabilir.
Hayır şey gibi.
Yok yok, Bengi...
Peki etrafınızda hiç yakın duydunuz mu böyle bir şey?
Niye?
Ya bu tarz bir şey. Yani eski eşiyle görüşmesin, çocuğuyla görüşmesin gibi bir şey.
Çocuğuyla görüşmesin
O çok var.
Hiç duydunuz mu?
zaten o eyvallah, orada sayfa
Ben duymadım hiç.
Çok var.
kapanır. Ama görüştürmeyen var. Var tabii.
Çok var.
Peki doğum gününde yani göndermeyecek kadar mı görüştürmez?
Hayatım diyor ki o da ben de diyor kutlayacağım diyor, ayrı kutlayacağım diyor.
O kadar olabilir mi ya? Yani vicdanen kabul edilebilir mi böyle bir şey?
Var var, öyle çok insan var. Çeşit çeşit.
Çok var. Hatırlıyor musunuz ama bazıları da birlikte tatile gidiyor.
Ay o çok saçma.
O da tuhaf geliyor.
Onu ben de kabul etmiyorum.
Kimse bana medeniyetten bahsetmesin.
Rafet El Roman yapmıştı ya.
Ben mi saçmayım?
Onu ben de çok şey yapmıyorum ya.
Boşandılar. Bir de herkes el ele boşanıyor.
Ay, el ele
Ay <laughs>
Ben
kalabileceksen niye boşanıyorsun?
ne kadar medeniyiz.
Ay.
en son şeyde görmüştük onu. Mehmet Aslantuğ'da görmüştük, hatırlıyorum da Arzuman Hanım'da.
Hayır, birisinde daha gördük. Melek Mosso
Melek
O
dedi ya.
Mosso.
da öyle gittiler değil mi? Onlar da.
Biz dedi el ele boşandık, el ele çıktık. Niye boşandın?
İlk önce biz haberleri yaptığımızda boşanmayla alakalı yok deyip biz neler biz serzenişte bulunmuşlardı. Sonra boşandılar.
Sonra boşandılar.
İlişki bir yerden bir yere evrilebiliyor. O süre zarfında eğer boşanmaya karar verdiysen kurtaramıyorsun da el ele ya da böyle ben çok seviyordum, hayatımın en önemli insanıdır olan bir insanla
Kurtaramıyorlar demek. En anlamsız bulduğum şey.
Ama bak.
tatile sen sıcak mısın? Eski eşle çocukla falan.
Ay ben bir kere gittim, bir daha hayatta Katar'da yaşıyordu diye gittim. Gider gitmez şey dedi bana.
Ama tepki çok iyi. Ay falan
Ama
Ay vallahi
diyor.
yani hani insani bir duygu.
Allah korusun. Serkan'ın bana söylediği şey, burada çok güzel bir gece kulübü var. Ay dedim saçmalama sen çocuk.
Seninle ne işin var bir de yani?
Evet şu an sporda bizi izliyordur.
O söyleyecek de bir şey değilmiş yani. O söylenir mi?
Şu an Allah'tan aramız düzeldi hani çocukla ilgili ama hani öyle bir yani hani bazıları gerçekten gelişmiyor dermişim.
<laughs> Yapamam.
<laughs> Şaka yaptım.
Ha, ben bu olayı
Orada gençlik diyorum. Yani böyle genç ya. Belki ondan çok
hatırlasanıza.
Ama hayatım 20 yaşında baba olanlar var, aslan gibi
genç olduğu için olabilir mi?
Evet.
babalık da yapıyorlar. O gerçekten bazılarına
Aynen.
Ece ama bu nasıl bir şey biliyor musun?
gelişmiyor.
Bağırsan, sesi haykırsam duyulmuyor.
Yani satsan satılmıyor.
Yok yok haykırsam duyulmuyor. Konuşmasan gönül razı değil.
Bak bak bir dinleyelim Bengü şarkısı. Doğru.
Vay vay.
Çok doğru bir cümle.
Bir mesaj gidiyor.
Rüzgar kayadan toz alır gibi bir şey söylemiş yani.
Ama bir mesaj içerikli.
Güzel olmuş. Güzel güzel.
Bence eski eşe bu.
Başka bir mesaj olamaz.
Bir daha söylesene Ece.
Her fırtına hayatınızı bozmak için gelmez. Bazıları yolunuzu temizlemek içindir. Çok haklı.
Çok iyi.
<laughs> Doğru. O çok doğru.
Cümlenin altına imzamızı attık.
Çok dolu.
Çok doğru.
Çok dolu bir söz.
Zaten cümle ünlü bir cümle.
Evet evet, çok doğru.
Başkası atmış imzasını.
<laughs> Biz yine atıyoruz.
Biz de yine devam edelim.
Biz yine attık. Eksik kalmayalım.
Evet.
Neyse bu konu konuşulur daha. Bu doğum günü meseleleri, tatil meseleleri hep soru işaretiyle kalır.